Yani bir gemi için kendini ispat edeceğin an denize bırakıldığın andır. Hani ben de o günü bekliyordum. Bana dediler ki karadan yürütüleceksin. <laughs> Hani ben sandım ki herkesin herhalde kafası iyiyken biri diğerine şaka yaptı, tuttu. Ciddilermiş. Hani savaş var, fethedilecek. Herkes haldır hüldür Boğaz'da <laughs> saldırıda. Ben Haliç'ten hala iniyorum. <laughs> Yavaş yavaş hani şey oldum, gerildim de bir işe yaramadım gibi hissettim. Hani neyse ki gösterişli bir indim ama yani bir inişim vardı Boğaz'a. Hani zaten savaşın sonu gibiydi artık, ben anca geldim. Sonra Fethiye yardımcı oldum. Hani gurur verici tabii benim için de. Hani Kabataş Üsküdar arası gidip de gelebilirdim. Daha bir iz bıraktım. Anlatıyorum diğer gemilere inanmıyorlar. Hani bizim küçük filika torunlar var. Onlara anlatıyorum bu anıyı. Güzel oluyor.